Anlaşacaksan babayla e, geleceğim para dolu çantayla. Bu ara telefonlar meşgul, şirketler ve birçok bankayla. Instagram'dan seçtiğim sürtükleri gezdir Bodrum, Antalya. Sabah silah patlattık, akşama patlattık şampanya. Tetik düşürdüm ardı ardına, memurlar vardı farkıma. Babamın gözüne değil, on beşimde girdim ben gözaltına.
Efe gel merdiven.
İki tane yatırımım mevcut, biri erkete biri altına. Bodrum blok yani blok boys. Çıktık Bodrum. Evet maalesef içindeyim on beş yaştan beri bu işlerin kardeş. Bıraktım babalara ince ayrıntılı adres. Motor kap, plaka kap, hazırladık yadigar ardeş. dört beş kardeşle geldik mekana, dört taraftan ateş. Eskide kaldı çünkü babalar para yapmalıydı.
Zırhsız kaldım, sikeceğim. Patlıyorlar.
Hızlı paraya koşturup kırmızı maviden kaçmalıydı. Bana sorarsan hepsi saçmalıktı. Pisliğe iten hayat şartlarıydı. Ondan baba patlatmalıydı hedef gözetmeden. Amına koyarım senin, iki kere düşün benim adımdan söz etmeden. Koştururken patlattığım için çıktı mermiler hep yörüngeden. İşi devirdik görünmeden, o yüzden anlamaman normal. En güvendiklerinle en güvenli yerde etrafın örülmeden. Spotify'dan gelen nakitleri hiç düşünmeden yatırdım emanete. İzmir.